Birinci patlamada gerçekleşecek olan ayrılmada faydalı yük ve uydu paraşütlerimiz açılacaktır. İkinci patlamada gerçekleşecek olan ayrılmada ise de ana paraşütümüz açılacaktır ve roketimiz güvenli bir şekilde aşağı inecektir. Test düzeneklerimizde ise uçlarına ağırlık bağladığımız paraşütleri yukarıdan atarak güvenli bir şekilde inmesini sağlayacağız.
Çok güzeldi.
1. Ateş.
Yapmış olduğumuz testler sonucunda paraşütlerimizin hem iplerinin hem de ripstop kumaşlarının uygun mukavemete dayanabildiğini gözlemledik. Ve aynı zamanda yüksekten atma testini başarılı bir şekilde üzerinde ağırlık verken ağırlığa zarar vermeden uygun bir biçimde indirebildiğini gözlemledik. Bu testler sonucunda roketimiz için paraşütlerimizin uygun olduğu kanaatine vardık. Paraşüt ayrılma testimizde ise paraşütümüz başarılı bir şekilde ayrılmayı gerçekleştirmiştir.